Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yunanistan Türkiye'yi Birleşmiş Milletler ve UNESCO'ya şikayet etti. Ayasofya yeniden müze olsun dediler. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'nde düzenlenen oturuma video konferans yöntemiyle katılan Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, Ayasofya'nın ibadete açılması üzerinden Türkiye'yi hedef aldı. Türkiye'nin statü değişikliği için Birleşmiş Milletler ve UNESCO'dan izin alması gerektiğini iddia eden Dendias, biz diğer uluslararası örgütler ve kurumlarla birlikte bu anıta eski statünün geri verilmesini talep ediyoruz ifadelerini kullandı. İstanbul'un fethine kadar 916 yıl kilise, 1453'ten 1934'te alınan kararla müze oluncaya dek cami olarak kullanılan ve 86 yıl müze olarak hizmet veren Ayasofya, geçtiğimiz yılın Temmuz ayında Danıştay kararıyla yeniden ibadete açıldı. Başta Yunanistan olmak üzere birçok Avrupa ülkesi Türkiye'ye söz konusu karardan dönmesi için çağrı yapmıştı. Bu çağrılara aylar sonra bir yenisi daha eklendi. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, Ayasofya'daki yeniden müze statüsünün verilmesi gerektiğini belirtti. Dendias, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'nin video konferans yoluyla düzenlenen oturumunda Yunanistan için özel önem taşıyan bir konuya daha değinmek istiyorum. Kültürel haklara tam uyulması. Tüm ülkeler siyasi, ekonomik, kültürel sistemleri ne olursa olsun kültürel anıtların statüsünü değiştirmekten kaçınmalı diye konuştu.